Herkese selamlar sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Depo savaşlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. O zaman fazla bekletmeden oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz üzere 3082 dolarımız var ve sabahın saat 6'sı. Şimdi şöyle bir haritaya bir bakacağım. Öncelikle çevremizde şöyle eşya satan var mı? Bir bakalım. Şurası var. Bir gitsek mi aslında? Yoksa direkt depoya mı girsek? Aslında direkt depoya girelim biz ya. Direkt depoya girelim dostlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada biz güzel bir depo açtık. Artık ikinci kategori depoya girebiliyoruz. 3082 dolarımız var. Güzel bak, 2 yıldızlık bir depo var burada. Aslında bir girelim ya. Aslında gidip orada bir bakalım. Değil mi? Binelim arabamıza. Hemen şuradan dümdüz devam ediyoruz. Yolumuzun karşısına çıkacak dostlar. Buradan büyük bir araba alacağız bu arada. Araba fiyatlarına da bakarız bugün. Evet dostlar, depoya geldik. Hemen şöyle arabamızı şöyle ortaya bırakalım. Hemen bakalım ne tür depolar var. Burası 2076. Şu anda bizi aşabilir. Burası 2900. Burası 548 tek yıldız. 2 yıldız olmaya aday. Başka depo var mı burada? Açılması beklenen şurası var. Burası da 1000 küsür. 2-3 yıldıza yakın. Bir deneyelim ya. Bir bakalım ya. Neler var içerisinde. İçerisinde pek tanıdık eşyalar yok ama 3000 dolar bence biraz fazla gibi geldi bana. Bu sebepten dolayı ben bu depodan çıkıyorum dostlar. Bu depoya girmeyeceğim. Çöp tenekesi ihalesi <laughs> varmış, oraya geldik. Bu taraflarda başka bir şey varmış. Şurada depolar vardı. Onlara bakacağım. 2548. Bu da daha başlamamış. Şu 2000'li... Oo, yıldızlara bakar mısınız? Bir bakalım mı ne var içerisinde? Oo, baya baya iyi şeyler var gibi görünüyor. Bak mesela şu tekne. Yalnız bu baya baya bir geçer 3000 doları. O yüzden belli bir süre kalacağım. Tamam, bu depo 3000 doları geçtiği için almıyoruz dostlar. Hemen şuradan başka bir depoya bakalım. Bu 2 yıldız olmaya aday bir depoymuş. Hemen bakalım, içerisini inceleyelim. Yani içerisinde bir şeyler var ama buna bir girelim, bir bakalım. Alalım burayı. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet dostlar, bu depoyu aldık. Güzel de bir fiyata aldık. Umarım içerisinden aynı güzellikte eşyalar çıkar. Burada bir şeyler var. Mikrofon var sıradan. Şurada nadir eşya var. Bunun fiyatı görünüyor. 60 diyor. Bu mısır bileziğiymiş. Aa bak, epik eşya. Bunun içerisinde ne var? Hemen bir bakalım. Vay, oo, bak bunlar güzel, ses kaydedici, radyo bilmem ne ama öyle çok fazla bir paraya satılacak bir şeyler de yokmuş açıkçası. İyi, nadir eşya, sıradan eşya falan. Şimdi biz bunu tutalım. Şunun içini bir dolduralım dostlar.
Buradan farklı bir depoya da atlayacağız. Aa bak burada da nadir eşya, eski bir kitap varmış. Tamam, bunlar burada dursun. Hemen bakalım başka bir depo var mı? Hemen ona sıçrayalım. Başka depo yok dostlar. Saat 14'te açılıyormuş bir tane depo. Aslında süre de hızlı geçiyor. Beklesek mi? Ya da şöyle yapabiliriz. Bu bahçesinde eşya satanlar var ya, oraya da bir uğrayabiliriz aslında. Ben şu kamyonu bir alayım geleyim. Neredeydi bizim arabamız? Bu tarafta. Alalım gelelim kamyonu. Yüklemesini yapalım. Tamam, buraya aldık. Şu deponun açılmasına da aslında kısa bir süre var ya. Şuranın bir açılsın değil mi dostlar? Burası sabah 6'da açılıyor. Burası 2'de açılıyor. Bakamıyoruz ne var ne yok. Burada herhangi bir etkileşim var mı? Burada da 2'de açılan bir depo var. Bekleyelim, bir şey kaybetmeyiz en azından. Eğer fiyatları çok yüksek değilse gireriz dostlar. 2159 dolar paramız var. Ve bu parayı elimden geldiği kadar iyi değerlendirmeye çalışacağım. Evet, bu depo açıldı. 800 o 2 yıldız. Ben bu depoya bir bakayım dostlar. Aa, drone falan var. Sandalye var, drone var. El arabası var. Şurada bir epik eşya var galiba. Orada oynayan da bir şapka vardı. Onu da gördüm, gözden kaçırmadım. Hemen bu depoyu da bir alalım 2 dakikada. Yalnız deponun fiyatına bakar mısınız? 1287 lira oldu. Adamın Allah belanızı versin sizin. Adamın adına koy, adamın adına bak. Fenasi Kerim. <laughs> Estağfurullah. Kardeşim fenasi Kerim, ben bu depoyu alacağım. Bırakacaksınız bana. Tamam. Aldık depoyu dostlar. Şimdi bakalım bizim depomuzda neler var neler yok. Şimdi bakın burada birçok efsanevi eşya. Ana. Bak drone. Ayakkabıymış lan bu. Nadir eşya, sıradan eşya. Bu çöp. Bu da çöp. Bunu da sattık. 3'er dolardan. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu depo çok güzel ha. Buradan güzel para yapacağız biz. Şimdi şöyle bir arabamıza binelim. Şu depoyu da bir yanaştıralım dostlar. Şu sandalye kapanmıyor mu öncelikle? Dur ortalığı yıkma sandalye. Dur ortalığı yıkma sandalye. Tamam dursun öyle. Şu el arabasını da sığdırırsak zaten problem kalmayacak. Böyle dursa düşer mi acaba? Umarım düşmez. Şunları da koyalım. İlk defa bu arada efsanevi bir eşyamız oldu. Oo, bayağı da bir parlak ha. Dostlar biz bu eşyaları sanki böyle bir devireceğiz gibi giderken ama. Biz şimdi bunun kapağını kapatırsak ne oluyor? Ebenin <laughs> bir şey oluyor. Neyse tamam, bak bunun ters dönmesi iyi oldu. En azından böyle dursun. Biz böyle götürürüz herhalde bunları. Aha! Eşyalar dökülüyor. Ulan küçücük aradan sen mi düştün? Başka bir şey var mı şurada dökülen ya? Burada bir şey unuttuk mu? Burası açık hala ama. Tamam, burada bir şey unutmadık. Binelim gidelim arabamıza. Bunları daha tamir edeceğiz dostlar. Fiyatlarına falan bakacağız. İşaretleyelim de evi, yanlış yere gitmeyelim. Şöyle içeri soktuk. Hatta içeri sokmayalım. Şöyle yapalım dostlar. Şuraya bırakalım. Buradan taşıyalım içeri. Şimdi burada bizim robotumuz var. Şu şurada bir dursun. Şu el arabasını şuradan alacağım. Biraz tehlikeli duruyor. Sandalyemiz de uçtu. Şurada bir dursun. Bunların hepsini tamir edip fiyatlarını bir okutacağız. Tamamdır herhalde, hepsini yaptık dostlar. Şimdi şunların da bir fiyat etiketlerine bir bakalım. Ne diyor? Buna bakamıyoruz. Nadir eşyalara. Ha, bakmışız zaten fiyatına. Bunu okutamıyoruz.
Tamam, fiyatına sanırım bakmadığımız bu varmış. Tamam, hepsinin fiyatına baktık dostlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şunları bir satışa koyalım. Saatimiz kaç bu arada? Saat görünmüyor ama. Bir yatalım kalkalım. Ondan sonra bakalım saate dostlar. Tamamdır, bizim eşyalarımız burada. Tamam mı? Şimdi bu bizim yakınlarımızda malzeme satan var mı? Şurası var. Buraya da bir gideceğim dostlar. Şimdi gidiyorum hatta. Şu arabayı bir dolduracağım, yine geleceğim. Bak burada şu var. Bunu ne kadar demiş? 260 demiş. Biz bunu daha yüksek fiyata satabiliyoruz ama işte ya tutmazsa. Bak buna 100 demiş, 140. Bu alınabilir. Teleskop bozuk. Terliğe bakmıyoruz. Biraz böyle para yapan eşyalar. Şunu var ya bir alabilsem. Ne kadar istiyor buna fiyatı? Çok fazla istiyor ya. Bak bizim burada alabileceklerimiz, bak şu çantayı alırız mesela. Tamam mı? Hatta şunun için bir görüşelim birazdan. Şuna bakmayacağım. Televizyon 230 diyor. Epik eşya. Bunu da almaya paramız yok. Aslında bu televizyon fazla fiyata gider mi ya? Fiyatını bilmiyoruz dostlar. Şimdi şunu da bir yükseltmemiz lazım elimizdekilerin. Bence sadece şunu alalım. Tamam mı? Bir görüşelim bakalım. 100 demiş. Biz buna 90 fiyat verelim bakalım. 97. 95'e ver. Alayım gideyim. Tamam alalım. 97'yi alalım. Bu zaten bayağı bir para yapan bir şey. Hemen şöyle arkaya koyalım. Ya şu televizyonu bir alsa mıydık ya? Bir dakika. 230 tamam işte. Aynı paraya sahibiz. Neyse. Bırakalım televizyonu dostlar. Onun fiyatını bilmiyoruz. O elimizdeki malzemeyi toparladıktan sonra bakacağım ne kadar olduğuna. Yani elimdeki malzeme derken bu fiyat okuyucu var ya, onun fiyatından bahsediyorum. Şimdi depomuza geldik. Hemen şuradan bir çantayı bir alalım. Bunun durumu mükemmel. Gelelim bilgisayarımıza bir koyalım bakalım. Öyle karları çok fazla abartmayacağım dostlar. Bak hemen bir müşteri geldi mesela. Bakalım. Evet, satılık verdik. Hemen bir diğer müşteriye 190 diyor. 225 fiyat verelim. 202 dedi. Tamam, kabul ettik. Al, verdim sana eşya. Hadi bakalım. Şimdi diğerlerine bakalım. 104 diyor. Buna ne fiyat gider? İki katını verdim bakayım. Umarım satılır. Tam bak gördünüz mü nasıl çatır çatır gidiyor. Tabii bizim karımız ne olacak bunda? Asıl önemli olan mevzu o zaten. Bak bu da epik eşya. Bunu da 500'den koyalım dostlar. Aha, posta koydu gitti lan. Tamam dur dostlar. Bir şu drone'a sanki biraz fazla yazdık fiyat. Ona kimse gelmedi çünkü. 400 yazalım bakalım. Epik eşyaymış gerçi ya. Satılması lazım normalde. Hemen diğer şeyleri koyalım. Çok fazla kar koymuyorum dostlar. Aa, bu bozuk diyor. Biz bunu tamir etmedik mi? Bakın gördünüz mü? Çatır çatır müşteriler geliyor dostlar. Çatır çatır satıyoruz. Çok fazla kar koymuyoruz. 52 ise 75 yazıyorum. Bunun fiyatı belli değil. Efsanevi. 1000 dolardan açıyorum. Bu da 40'mış. 75 diyelim. Aa bak 1000 dolara sattık. Gördünüz mü? Çok öldürdüm be. 73. Tamam 63. Al.
Tamamdır dostlar, iki tane malzememiz kaldı. Şimdi bunları da sattığımız zaman gördüğünüz gibi parayı ikiye katlamış olduk. Gayet de güzel bir satış oldu. Bunu biraz sanki biraz fazla verdik fiyatını dedik ama 195'e de bunu verdik dostlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırılız. İçeride hiçbir şey kalmadı. Ve 4200 dolara çıktık dostlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi bir depo yapsak mı acaba? Hadi gelin bir depo daha yapalım. Şu büyük depoya gideceğim. Bu depoya gittikten sonra dostlar bu deponun da satışlarını yapıp araba bakacağım. Eğer büyük güzel bir kamyon tarzı veya orada bir minibüs gördüm içeride. Şöyle koyalım, kapının önünde dursun. Bakalım burada aktif olan depo var mı? Şu an aktif olan bir depo yok dostlar. Sanırım hepsi kapalı. Aa bak burada bir tane var. 1400. Gir anız. Bakacağım lan. Ne var içinde? Ana çok hareketli. Bak bak görüyor musunuz? Var ya bak o çok pis parayı vurduracak bize, ben size söyleyeyim. Eğer ki 4200 doları geçmezse alacağım ben bunu. Evet girdik depoya, 2416 dolar. Yapma oğlum, bırak o depo benim ya. Ya sen aa manyağa bak lan, benimle evlenecekmiş depoyu bırakırsam. En son teklifi yine biz verdik. Hadi alalım artık şunu. 2800. Bırakın. Aldık dostlar. Aldık, depoyu aldık. Şimdi bakalım. Bu çöp. Bunu attık, 5 dolar buradan kazandık. Bak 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 görüyor musunuz? Şu çöp. Epik eşya. Epik eşya. Epik. Nadir. Bu niye böyle hareketli? Aa var ya bak çok güzel şeyler çıktı ha. Ana. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz buradan deponun parasını fazlaca çıkartırız dostlar. Başka depo yok herhalde şu anda burada. Hemen gidelim. Arabamızı alalım. Şu arka tarafa da bir bakalım. Burada da depo varsa hemen oraya da uğrayalım. Çünkü malzeme az gibi geldi bana. Tamam, yok başka depo şu an. Hemen binelim arabamıza. Gidelim şu eşyaları bir toparlayalım. Çok fazla bir malzeme yok dostlar ama harbi ciddi anlamda para edecek malzemeler var. Şu mesela beni biraz hayal kırıklığına uğrattı gibi. Biraz daha pahalı olabilirdi sanki. Ama baya baya bir epik eşya yakaladık dostlar. Çok fazla epik eşya var. Tamam, deponun içerisinde başka bir şey kaldı mı? Şöyle bir bakalım dikkatli bir şekilde. Kalmadı. Şöyle bir tabletimizi bir açalım. Şu şeyi bir geliştirmeye bakalım mı? Geliştirebiliyor muyuz? Şunu geliştirebiliyor muyuz? Geliştiremiyoruz henüz. Bir iki satış yaptıktan sonra geliştireceğiz onu da. Şimdi hemen evimize doğru bir hareket edelim. Çok çabuk akşam oldu ama. Tamam, hemen böyle bir açalım şurayı. Bir şöyle <laughs> ortalığı dağıttık yine anasını satayım ya. Of. Bunlar çok para ediyor dostlar. Şu mısır bileziğini kaça vermiştik acaba? Hatırlamıyorum ama umarım fiyatlarını unutmayız. Tamam, burada unuttuğumuz başka bir şey yok. Şunu da bir kapatalım. Şunların bir tamirini mamirini yapalım dostlar. Bu niye çok hareketli, yerinde duramıyor? İçinden cin mi çıkacak, ne yapacak? Başka bir şey var mı bakmadığımız? Sanırım her şeye baktık. Buna bakmamışız.
Oo, fiyatı 120'ye fırladı bir anda. Hemen şimdi dostlar ne yapıyoruz? Akşam bir şeyler satanlar var mı? Varmış. Hemen gelelim şuraya, fiyatları belirleyelim dostlar. Bak bu nadir eşya. Buna 200 hatta 250 koyalım dostlar. Satar mı satmaz mı bilmiyorum. Ona göre fiyat düşümü yapacağız. Hemen bir müşteri geldi hoparlöre. 200 verdik. Tamam, hemen verdik. Gönderiyoruz dostlar. Gördünüz mü? Çatır çatır satış yapıyoruz. Şunu biraz fazla verdik galiba ama epik eşya dursun bakayım biraz. Bu da epik eşya. Bunu da 250 diyorum. Dostlar galiba bunlar satılmayacak. Aha 500. Pazarlık için vakti yokmuş. Hemen verdik. Şimdi şu ikisi kaldı. Şunları da verirsek. Gerçi kafa kafaya mı geldi? Öyle bir şey oldu değil mi ya? Hatta bunları da bir 200-200 yapalım dostlar. Kaybımız yok. Yatarken zaten bakacağız. Ha, bu zaten 200. Bu neymiş? Nadir. 175'e de koyabiliriz. Bunu da 175'e koyalım. Çok fazla uğraşmayalım. Yatacağız kalkacağız çünkü. Buna da arayan soran yok ama bir yatalım kalkalım bakalım gündüz bir şey değişecek mi? Dostlar galiba kazıklandık. Biraz öyle oldu gibi. Daha hala bu satış marketine şunlar için müşteri gelmedi. Nadir eşya 150 dolar. Biraz da fiyatını sanki yüksek yazdık ama düzeltiyoruz hemen. 150'ye alırlarsa bekleriz alıcıları. Şimdi dostlar bir bakalım çevremizde şurada bir pazar açılmış. Bir pazara gidelim değil mi? Şimdi bakalım neler varmış. Akü varmış. Şurada fiyatları yazıyor. 80. Kazıklamaya çalışıyor. Bunu 100'den veriyor. 75 kötü durumda. Şunu tamir etsek. Aslında güzel fiyata gider bu ha. Bak bunu alalım. Tamam mı? Şunu da bir tamir edelim bakalım. Bu fazla gitmez. Şuna 10 diyor. Bozuk. Bu da çok fazla değil. Yapıyoruz ama. Vaa bak 88. Şu ikisi için bir alışveriş yapalım. 70. Ben diyorum ki 65'e anlaşalım. Lan sen de yani var ya bir kuruş. Şunu alalım hemen götürelim arabaya koyalım şöyle. Şunun için de bir anlaşalım. 100 demiş. Ben buna teklifimi 90 yapıyorum. Tamam kabul. 92'ye de bunu aldık. Şimdi gelelim teleskopa. 140 demiş. 148. Bunu da alıyoruz. 130'a teklif verdik. Oo 130'a aldık. Çok güzel. Bunu da koyduk. Burada su kovası var. Pek bakmak istemiyorum. Klavye 80-70. Burada para çantası var. 91 demiş buna. Bunu almayacağız. 1400. Şunun fiyatını okuyabiliyor muyuz biz? Ama okumamız lazım ya. Katana efsanevi eşya. Durumu da kötü yani. Şu aleti biz bir geliştirelim mi dostlar? Şu aleti bir geliştirmek istiyorum. 1750 dolara mecbur kaldım. Şunun fiyatını merak ettiğim için bakacağım. Gene bakamıyorum. Bak modemi alabiliriz mesela. Şu modem için de bir anlaşalım. 70'ten versen bana bunu. Bak o kadar alışveriş yaptım, kırma beni. 73 tamam kabul. Modemini de aldım. Şurayı kapattık. Tamam, daha başka alınabilecek başka bir şey var mı? Çanta biraz sıkıntı gibi geldi bana. Başka alınacak bir şey yok. Hemen arabamıza binelim. Gidelim evimize.
Tabi bunların hepsinin durumu iyi ve mükemmel dostlar. Bu sebepten dolayı buradan güzel kar edebileceğimizi düşünüyorum. Şunlara müşteri gelmedi herhalde daha. Biraz fazla yazdık galiba fiyatlarını. Bakalım gelmedi. Bunların fiyatlarını 125'e düşürüyorum. Şimdi gelelim diğer malzemelere. Evet dostlar, buna 97,5. Buna biz 175'ten fiyat veriyoruz. Gayet uygun fiyatı almıştık. Modem 130, 200'den fiyat verelim. Hemen müşteriler gelmeye başladı. Tamam, güzel fiyatlara sattık dostlar ama bunlar hala satılmıyor ya. <laughs> Bunlar beni hayal kırıklığına uğrattı. Al lan 100 bin, 100'e veriyorum lan. 100 dolara veriyorum lan. Daha ne yapayım size? Alın artık bunu hadi. Ya yazık, şu ikisi kaldı elimde ya. Ama bunlar nadir eşya değil mi? Tamam bak, müşteriler gelmeye başladı dostlar. Bir de 88 diyor ya. 95 diyelim. 91 tamam al. Şimdi bakalım dostlar, şurada başka bir şeyler var mı? Bir depoya gidelim değil mi yine? Bir depoya gidelim dostlar. Bir daha bir bakalım. Neler var neler yok. Umarım kaçırmamışızdır saati. Bakalım burada ne tür depolar var. Burası 600 dolarlık. 2 yıldıza yakın bir bakalım neler varmış içinde. Burası 600 dolardan fazla tutar dostlar. O yüzden ben buraya giriyorum. Gerçi 1000 dolara falan alınır burası. Enerji. Bir de biz verdik teklif. Lütfen en son teklif veren biz olmuş olalım. Yapma be oğlum. Yapma lan, bu depo benim. Hadi ibnelik yapmayın, bırakın artık da. Tamam, aldık depoyu. Depoyu aldık da. Bakalım ne kadar mutlu edecek. Şu arabayı şuradan alıp gelelim şuraya bir. Şöyle deneyeceğim, öyle yanaşacağım dostlar. Hemen şuradan şu kutuyu öncelikle bir açmak istiyorum. İçinden aa, silah çıktı. O altın. %100 gerçek sahte altın. Burada ne var? Mutfak lavabosu. Bu çöp. Bu da çöp. Tamam dostlar, yani eşyalar öyle çok da şey değil yani. Şu epik eşyanın şeyine bakamıyoruz ya. Fiyatına bakamıyoruz anasını satayım. Bir de o kadar yükselttik şeyi. Tamam, bakmadığımız başka bir şey yok herhalde. Şuradan da hemen bir fiyat etiketlerini okutalım. Oo, bak bak güzel fiyat. Bak iki tane çok güzel fiyatlı var bak. Gördünüz mü? Bunlarla parayı vuracağız dostlar. Kâra geçeriz ya, biz bu şeylerle kâra geçeriz. Şu anahtarı alalım, bir şöyle bir içine koyalım. Şunları bir yerleştireyim ben dostlar. Tamam, başka depo var mı? Hemen başka depolara da bakalım. 1000 dolar paramız var. 500-600 dolarlık bir depo bulursak, gerçi fiyatı biraz pahalı olur ama neyse, yok şu anda burada. Bir de böyle eşya satan birileri varsa yakınlarda hemen oraya da bir uğrayalım diyorum. Şurada var, biraz uzak gibi. Şurada evimizin karşısında varmış. Şuraya da bir uğrayayım diyorum dostlar. Bakalım burada adamı kazıklayabileceğimiz bir şeyler var mı? Akü 80 biraz pahalı. Bu da pahalı. Şu katanayı bakamıyoruz ya. Efsane ulan, alsak mı diyeceğim de para da yok ki anasını satayım şu an. Yani çok da hani ağım şahım bir şey yok ya. Şunu alalım bari ya. Buraya kadar gelmişiz. 65'ten isteyelim bakalım verir mi? Öyle adamın da çok malzemesi yokmuş zaten. Hemen gidelim evimize. Şuradan evimizi bir işaretleyelim.
Aldığımız her eşya mükemmel durumda dostlar. Şunun içerisindekilerine de bir bakacağım tekrardan. Şunun durumu iyi. Yapmıştık zaten. Tamam. Kapak açık bir şekilde kalsın. Gelelim şuraya hemen. Bunu bak hala satış olmamış ya. 90'a indirelim o zaman. Bu neymiş? Nadir diyor. Bunu 200'e koyalım. Bak diğeri de nadir mesela, satılmadı. Vallahi hızlı hızlı gidiyor biliyor musunuz? Şimdi 22,5 diyor. Buna biz 50'den koyalım. Biraz fiyatını yüksek yazdım ama. Bak mesela şu 292 750 liraya koyuyorum. 750 dolar. Alan olur mu bilmiyorum. Bunu da nadir eşyaymış. 500'e koyuyorum. Nadir olduğu için. Klavyede 80. Ne yapalım buna? 140'tan verelim. Başka da yok şu anda. Şu anda müşteri bekliyoruz. Şu şehrin anahtarı umarım güzel gider. Efsanevi olduğu için. Yo, epik pardon. Hemen şuradan oturalım yine bir bilgisayarımıza. Bakalım. Silah 500 gitti. Klavyeyi de verdik. Şu ikisinin satılmasını bekliyoruz şimdi. Çekiçe de aslında çok yüksek fiyat vermedik de ama ya yüksek fiyat vermişiz doğru. Bunu 40 yazalım dostlar. Bunu da sanki biraz bokunu çıkardık gibi. 500'den iki katı yaklaşık satmış oluruz bunu. Tamam, diğer şeylere de müşteri geldi. Hemen 40'tan bunu verdik. 500 bunu da sattık dostlar. 2700 dolar gördüğünüz üzere. Yani oyuna başladığımız ile bitirdiğimiz arasında 300 dolarlık kadar bir fark var. Şu kutuyu da salla gitsin. Şöyle atamıyor musun bunu? Bir şeyle atılıyordu sanki ama atılmıyor. Kalsın dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bence güzel, heyecanlı bir bölüm oldu. Yani biraz kayıpta da kapatsak gene de idare eder <laughs> güzel bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.